Hayırlı cumalar arkadaşlar. on dokuz Eylül Cuma akşamı iki bin yirmi beş Cuma akşamı E C M F'nin güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, yavaş yavaş Doğu Karadeniz'de yağışlar devam ederken yine yaylalarda kar var. Öyle görünüyor arkadaşlar. Yine önümüzdeki günlerde kar devam ediyor. Doğu, Doğu Anadolu'nun güneyde de kar devam edebilir. Bu arada çok şiddetli yağış bekleniyor arkadaşlar. Bu gece de yarına Doğu Karadeniz'e dikkat diyelim. Asıl yağış herhalde şimdi evvelallah diyebiliriz. Doğu Karadeniz çok aşırı yağış bekleniyor arkadaşlar. Yarın akşama kadar. Evet, hafta sonu arkadaşlar komple güneşli görünüyor. Haftaya da güneşli görünüyor. Evet, e, önümüzdeki hafta full güneş, sıcak hava, güneş etkisinde evvelallah arkadaşlar. E, inşallah kalabiliriz. Ama ardından yavaş yavaş hareketlilikler görünüyor ki modeller sürekli değişiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, müthiş bir alçak basınç sistemi. İki tane şiddetli alçak basınç sistemi bekleniyor arkadaşlar. E, ikincisi daha kuvvetli yani. Bu inşallah bize doğru yönlenme ihtimali var. Tabi modeller sürekli değişiyor. Bize inşallah geliyor arkadaşlar. Bazen böyle şiddetli kısmı geliyor. Bazen orta, orta şiddette evvelallah bizi etkilediği görülüyor. Bakın arkadaşlar, şöyle Batı Avrupa'dan, Afrika'dan bir hat şeklinde, e, yağışa evvelallah gelişen yağışları görüyorsunuz. İnşallah bu sefer ihtimal yükseldi gerçekten. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok şiddetli bir e, yağış. Yağışlı kütleki L işaretini görüyorsunuz. Yani bu adeta bunun geçtiği yerler arkadaşlar. Sel, fırtına, her şey var. Tahminlere göre yani gerçekten böyle çok şiddetli bir sistem ki şimşek, yıldırım, uğraş, her şey var arkadaşlar. Evvelallah zaten birkaç gün kala radarlarda mı yansımaya başlayabilir. Burada çok şiddetli yağışlar beklentini söyleyelim. Evet, şimdi yani ay sonuna dikkat çekeceğiz arkadaşlar. Evet, özellikle pazardan itibaren artık inşallah daha da hissedilir ısınma yaşayabiliriz. Özel önümüzdeki hafta arkadaşlar komple yine ülkemize yazdan kalma bir hava beklendiğini söyleyelim. Evet, önümüzdeki hafta sonuna kadar arkadaşlar, yani yaklaşık bir hafta boyunca ülkemizde yaz havası evvelallah görülebilir. Ardından bu e, Orta Akdeniz'deki sistemin etkisiyle yine sıcak tarafta kalabiliriz. Fakat hemen yaklaşan bir soğuk hava var, görüyorsunuz. Adeta soğuk havayla e, sıcak havanın çarpışması arkadaşlar. Savaşını yaşıyoruz.
Evet, şimdi bu Winday'dan bakalım arkadaşlar. Ee, seviye durumuna. Yani İnşallah bir hareketlilik var, bakalım. Ne olacak, ne bitecek. Evvelallah arkadaşlar, bekleyeceğiz. Evet, şu an Doğu Karadeniz'de batı yönlü rüzgarlar çok şiddetli görünüyor arkadaşlar. Ee, şimdi uyaralım, açıklarda denizciler varsa saatte yüz kilometreye çıkan batı yönlü, kuzeybatı rüzgarlar var. Evet, hafta sonu arkadaşlar yine e, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da, Marmara Ege'de kuzey rüzgarlar beklenirken pazar, pazartesi de yine Batı Karadeniz'de açıklarda e, doğu yönlü rüzgar bekleniyor. E, özellikle çarşamba, perşembe hava biraz daha durulması bekleniyor arkadaşlar. Fakat cumadan itibaren tekrar bu sefer e, doğu yönlü, yani kuzey doğu ve kuzey doğu yönlü tam poyraz. Tam poyraz bekleniyor arkadaşlar Marmara'da, Ege'de. Evet, klasik bir sonbahar poyrazı diyebiliriz. Bu, bu tür poyraz arkadaşlar biraz daha şöyle tabiri caizse kuru esen poyrazlardandır. Evet, ayın yirmi beş yirmi altı, yirmi altısından itibaren tekrar bu poyrazdan bekleniyor arkadaşlar. Doğu yönlü poyraz. Doğu ve kuzeydoğulu. Evet, şu an arkadaşlar ortak derecede evet, bu rüzgar devam ediyor. Şimdi bu şeye bakalım arkadaşlar. Neye bakacaktık? Üst seviye rüzgarlar biliyorsunuz çok önemli bu zamanlarda. Evet, şöyle beş yüz S P'ye bakacağız arkadaşlar. Evet, özellikle arkadaşlar bu özel e, ayın yirmi dördünden itibaren beklenen sistemlerle rüzgar tekrar üst seviyede güneye dönme ihtimali var. Tabii bu güneyli rüzgarlar bize lazım arkadaşlar. Gerçekten bu güneyli rüzgarların görmemiz lazım. Şu an için bakın ay yirmi sekizinde batı bölgeler için rüzgarın güneyli doğu ve güneydoğu ve batı bölgeler için güneyli olduğu görülüyor. Bu gayet iyi bir durum. Tabii değişir arkadaşlar. Çok değişken olur. Anla, bunu da takip edeceğiz. Bakın ayın yirmi sekizinden itibaren bu mor kütleyi görüyorsunuz arkadaşlar.
İlk başta şöyle kuzeyden Balkanlara, oradan e, Yunanistan üzerinden güneye doğru kaydı görülüyor. E, ya, ya arkadaşlar e, Balkanlar ve bizi etkileme ihtimal var. Bu tropikal e, fırtınanın ya da e, güneye çökerek Libya tarafına kayabilir arkadaşlar. Çok değişken. Evet, bu Orta Akdeniz üzerinde arkadaşlar bu hareketliliği inşallah yakından takip edeceğiz. Çok şiddetli bir hareketlilik gerçekten. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşmek üzere. Tekrar hayırlı hafta sonları dileyelim. Hoşça kalın.